Arabamı karıştırma. Madem benimle küstün, bana hakaret ettin. O zaman arabamı karıştırma.
Karıştırırım.
Hayır. Madem küstün benimle, ben de seninle küstüm o zaman. Tamam mı?
Yaparım be. Bu arabayı terk ediyorum.
Terk ediyorsun arabayı. Nasıl gideceğim buradan eve?
Gidelim, yolu biliyorum. Oradan caddeye gidiyoruz. Sonra da taksiye binip gelirim.
Ne diyeceksin? Evi nasıl tarif edeceksin taksiciye?
Dedemi ararım, taksiciye söylerim. Dedemi ararım. Nereden gideceğim eve söylerim.
Dedenin numarası yok ki taksicide. Dedeni tanımıyor ki taksici.
Annemden ararım taksici.
Biz annenle beraber gideceğiz ama şimdi.
O zaman bu peçeteyi, bu senin olsun. Hümkürdüm, tükürük attım, tamam.
Bunu bana mı veriyorsun?
Evet.
Bunu bana veriyorsun. Hümkürdün, tükürük attın, bunu bana veriyorsun. Ben de seninle küstüm.
Burayı da bilmiyorum. Şöyle sıcaklatayım. Sıcak oldu değil mi?